Merhaba. Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep beraber kasnakta mantı yapacağız. Malzeme listemi size tanıtayım. 10 tane yumurtam var, 1 su bardağı 200 ml yakın suyum var, 1 yemek kaşığı tuzum var. İç malzemesi için yarım kilo kıymam, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve bir tane rendelenmiş soğanım var. Sosu için 1 çay kaşığı tuz, 1 diş sarımsak, yarım kilo yoğurt ve aldığı kadar un.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumurtalarımızı yoğurma kabına alıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Ardından suyunu. Tuzum tam girmemiş. Şimdi biraz çırpacağız yumurtalarımızı. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Aldığı kadar un. Gördüğünüz gibi halen un istiyor. Masamda çok az bir yoğuracağım. Un miktarını size söylemedim. Yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişkenlik yaratabilir. Herkesin kullandığı un markası farklı. Ondan dolayı size net bir bilgi vermedim ama aldığı kadarıyla şu şekilde gördüğünüz gibi bir hamur elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi elimize yapışmıyor. Gayet güzel bir hamur yaptım. Ben kasnakta yapacağım için kasnağıma göre bezelerimi alacağım. Şöyle büyüklükte. Evet arkadaşlar, şimdi iç malzememizi hazırlayacağız mantımızın içine. Kıymamızı yoğurma kabına aldık. Üstüne soğanımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı, tuzumuzu özleşene kadar biraz yoğuralım. Kıymalı istemezseniz bu işlemi patatesle de yapabilirsiniz rahatlıkla.
Şöyle. Sanırsam yeterli. Kenara alalım ve hamurumuzu açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelerimi eşit şekilde aldım ve üstünü kapattım. 10 dakika dinlendim. Şimdi açma aşamasına geçelim hep beraber. Hafif un serpiyorum üstüne ve altına. Ne çok kalın ne çok ince olmayacak şekilde hamurumuzu kasnağımızın büyüklüğüne göre büyütelim. Şu şekilde biraz hafif unlayıp elimizle açalım. Gördüğünüz gibi arada hafif un istiyor. Hemen büyüttük. Kasnağıma deneyeceğim şimdi. Eşit geldiyse, tam üstünü örttüyse dolum aşamasına geçeceğiz. Şu şekilde kenarlarını biraz inceltelim az. Kasnağım bu arkadaşlar. 45-50 santim çapında. Rahatlıkla düzzaciyelerde ve mutfak malzemeleri satılan her yerde bulabilirsiniz. Ve ben biraz daha büyütmem gerekti <laughs> sanırım. Almanya'daki arkadaşlarımsa Türk marketlerinde rahatlıkla ve belirli sayfalar var. Oralardan sipariş edebilir.
Bu şekilde mantımız çok pratik oluyor. Hem zamandan pratik hem de lezzetli oluyor. Tekrar deneyeceğim. Denk geldiyse dediğim gibi, gördüğünüz gibi şu an tam denk geldi. Şu şekilde iç malzememi alıyorum. Şöyle elimizde biraz fındık büyüklüğünde veya daha da az olabilir. Şu şekilde dışına taşmamak şartıyla dolduralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doldurdum ve hamurumu açtım. Şimdi kasnağımızın üstüne yerleştireceğiz. Şöyle hafif unlayalım ve merdanemizden üstüne hafifçe izi bastıralım. Şöyle belirginleştirelim ilk aşamada. Ve çok bastırmadan şu kenar kısımlarını kasnağımızdan ayıralım. Evet arkadaşlar, kenarlarından ayırdım gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne basıp şu şekilde her yerine iyicene basalım ki kalıbından çıksın rahatlıkla. Evet, gördüğünüz gibi desenler tamamen çıkmış. Şimdi şu şekilde ters vuracağız hafiften. Bakın dökülüyor. Veya da hafif elinizi bastırıp şöyle arkadan çıkartabilirsiniz. Dikkat edin ama yırtılma olayı olmasın.
Kapattım. Gördüğünüz gibi kasnağımdan bütün mantılarımı döktüm. Gördüğünüz gibi köşeli petek şeklinde hafif unluyorum yapışmaması için. Ve yağlı kağıt serili tepsime aktarıyorum. Şimdi bu şekil isterseniz derin dondurucuda dondurup poşetleyip misafirleriniz geldiği zaman da kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum. Şu şekilde kesip mantımızın içine aktarabilirsiniz. Hiçbir şekilde mutfakta hiçbir şey ziyan olmuyor. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantılarımız bitti. Şöyle büyük bir tencereye bolca su koydum. 2-3 litreye yakın. Ve şimdi bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Ardından yapmış olduğum mantıları tencereme aktaracağım. Şu aşamada üstü için, sosu için yağ, 2 yemek kaşığı yağ koydum. Yoğurt sosu için rendelenmiş sarımsak, 1 çay kaşığı tuzu ilave edip karıştırıyorum. Şöyle hafif bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi herhangi bir açılma söz konusu değil. Evet arkadaşlar, bir yandan gördüğünüz gibi mantılarımız haşlandı. Bu arada ben sosuma çok az, şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı katacağım. Çünkü sade tereyağıyla yaptığımız zaman don olabiliyor. Bir tatlı kaşığı toz biber ekleyeceğim. Bu aşamada. Yağımız kenarda kavrula dursun. Biz haşladığımız mantıları süzelim. Ben mantıyı fazla yaptım. Derin dondurucuya koydum. Sonra poşetlediğim zaman size resmini çekip göstereceğim. Gördüğünüz gibi hem pratik hem lezzetli.
Evet arkadaşlar, size dediğim gibi ben derin dondurucuya attım. Bu şekilde dondurdum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma olmadı. Şöyle buzluk poşetlerime koyup derin dondurucuya muhafaza edebilirsiniz. Bir misafiriniz veya özel günlerinizde çıkartıp pişirebilirsiniz. Şöyle iki poşet yapacağım. Bu şekilde. Bundan fazlasını haşladım. Misafirlerim de vardı. Afiyetten tükettik. Sizlere de tavsiye ederim. Teşekkür ederim.